Merhaba arkadaşlar, fenbilen kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 6. sınıfın boşaltım sistemi konusunu öğreneceğiz. Aynı zamanda 2. ünitenin son konusu. Bu konu anlatım videolarından hemen sonra tüm sistemlerin ayrı ayrı Milli Eğitim tarafından sorulmuş çıkmış sorularını izleyebilirsiniz. Canlılar neden boşaltım yapar? Her sistem olduğu gibi bu sisteme de bu soruyu sorarak başlıyorum. Canlılar neden boşaltım yapar? Bu konuya gelesiye kadar gördüğümüz tüm sistemlerde hayatsal faaliyetin çalışması için canlıların enerjiye ihtiyaç duyduğundan bahsettik. Çeşitli sistemler yardımıyla canlılar enerji elde etti. Tabi bu elde ettiği enerjinin yanında atık maddeler de birikmeye başladı. Biriken atık maddelerin bir takım organlarda bazı işlemlerden geçip vücut dışına çıkarılma işlemine ben boşaltım diyeceğim. Bu işle de uğraşan organların oluşturduğu topluluğa boşaltım sistemi diyoruz. Bakalım bugün boşaltım sisteminin as organları nelermiş? Boşaltım böbreklerde başlar. Böbreklerden idrar borusuna yani üretere geçer. Oradan idrar kesesine iner. İdrar kesesinde biraz depolandıktan sonra idrar kanalına yani üretraya geçer. Üretradan da artık vücut dışına atılır. Evet arkadaşlar, böbreklerde başlayan bu süzülme işlemi üretra adı verdiğim bir açıklıkta son bulur. Boşaltım sistem organlarını görüyorsunuz. Burada iki tane fasulye gibi olan karın boşluğunda bulunan böbrekleri görüyorsunuz. Böbrekler kanı süzecek, üre, su, tuz gibi atık maddeleri yani idrarı idrar borusundan mesaneye yani idrar kesesine, oradan da üretra yardımıyla dışarıya atacak. Böbreklere kanı getiren damarın ismi böbrek atar damarı. Kan böbrek atar damarı ile böbreklere gelir. Burada bir filtre yardımıyla süzülür. Süzüldükten sonra bu gördüğünüz borulardan aşağı doğru iner. Burada kısa bir süre depolanır. Mesane dediğim kısımda idrar belli bir süre bekletilir. Eğer idrar kesesi dediğim yapı olmasaydı benim süzdüğüm kandaki atıklar yani idrar sürekli vücut dışına çıkmak zorundaydı. Depolama imkanımız olmadığından sürekli tuvalete gitme ihtiyacı duyacaktık. Ama idrar kesesi bu olayın önüne geçmiş, belli bir miktar idrar depolamaya imkan vermiş. Kısaca boşaltım sisteminin organlarını tanıdık. Hadi gelin biraz daha yakından bakalım. Şimdi ilk organımız böbrekler. Boşaltım sistemi böbreklerle başlar. Biraz önce söylediğim gibi kan böbrek atar damarıyla beraber böbreklere girer. Gördüğünüz gibi burada kevgire benzeyen yapılar var. Biz bunlara nefron diyeceğiz. Nefron kanı süzmeye yarayan bir süzgeç gibi düşünün. Kan burada süzüldükten sonra tekrar böbreklerden böbrek toplar damarıyla dışarı çıkar. Peki kanda ne süzülüyor? Kanda üre, su ve tuz süzülür. Üre, su ve tuzun oluşturduğu yapıya da ben ne isim veriyorum? İdrar ismi vereceğim. Kan süzüldü. Sonra böbrek toplar damarıyla vücut dışına çıktı.
Süzdüğüm kandan biriken idrar, idrar borusu yardımıyla aşağı doğru indi. Şimdi böbrekleri toparlayacak olursak ne yaptı? Gelen kanı süzdü, idrarı idrar borusuna yolladı. Şimdi bazı sorularda böbrek atar damarı ve böbrek toplar damarı ile ilgili bilgiler veriliyor. Şimdi böbrek atar damarında temiz kan taşınır. Çünkü vücuda kan götüren atar damarlar temiz kan taşıyordu. Bunu dolaşım sisteminde öğrenmiştik. Böbreğe kan getiren damarlar olduğu için süzülecek madde miktarı da fazladır. Sindirim sisteminde kana geçirdiğim yapılar vardı. Onların bir kısmını ben böbreklerde süzüyorum. Böbrek toplar damarı artık süzülmüş kanı böbrekten çıkarttığı için süzülecek madde miktarı azdır. Çünkü zaten biz bunu böbreklerde süzdük. Böbrekler bu arada vücudumuzun su ve mineral dengesini sağlar. Suyu yeteri kadar tüketmezsek böbrek rahatsızlıkları ortaya çıkmaya başlar. Şimdi bir diğer organımız idrar borusu. Diğer ismiyle üreter. Arkadaşlar idrar borusuyla idrar kanalı karışıyor. Birinin ismi üreter, birinin ismi üretra. Ben bunu nasıl ayıracağım? Şöyle göstereyim. İdrar kanalına ben ne diyorum? Üretra. Üretrada bak sonu A ile biten bir harf var. Üretra. Bu A açıklık olarak aklımda kalsın. Açıklık buradan idrarın çıktığı yer. Üretra açıklık. Yani idrar kanalı. Üreter böbrekten kanı mesaneye taşıyan boru. Üreter, üretra. Sonu A. Bu önemli bir ayrıntıdır. Çözdüğüm çıkmış sorularda sadece şu son kelimeye bakarak en az 3 tane soru çözdük. Süzülen kanın içinde ne vardı arkadaşlar? Üre, su ve tuz vardı. Bunların genel ismine ben idrar diyorum. Bu idrar borusu sayesinde böbrekten süzülen idrar, idrar kesesine varıyor. İdrar kesesi idrarın belli bir süre depolandığı yer. Fazla idrar bekletirsek ne olur? Bu yapı genişler, yani esner. Maksimum kapasitesi 600 ila 800 mililitre. Genelde 200-300 mililitrelerde bana bir uyarı gönderir. Artık tuvalete gitmelisin diye bir sinyal yollar. İdrar kanalı neydi arkadaşlar? Üretra diğer ismiyle açıklık. Mesanede bir miktar depolanan idrar artık vücut dışına atılacak. Vücut dışına atıldığı açıklığın ismi neymiş? Üretra. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yaklaşık 7-8 dakikada boşaltım sistemini bitirdik. Şimdi boşaltım sisteminin bir özetine bakacağız. Ondan sonra boşaltım sistemine yardımcı organlar neymiş bunları öğreneceğiz. Konuyu hemen kısaca toplayalım. Kan böbrek atar damarıyla böbreğe geldi. Böbrekle nöfronlar yardımıyla süzüldü. Süzülen kan tekrar böbrek dışına böbrek toplar damarıyla beraber çıktı. Süzdüğüm ürün su, tuz ve üre, yani bunların üçüne ben ne diyordum? İdrar. İdrar borusu yardımıyla diğer ismiyle üreter Mesaneye indi. Mesanede kısa bir süre depolandıktan sonra üretra denilen bir açıklıktan dışarı, vücut dışına atıldı. İşte arkadaşlar, böbrekte başlayıp üretrada biten bu hikaye idrarın hikayesi. Boşaltım sistemine yardımcı organlar. 4 tane arkadaşlar. Deri, karaciğer, akciğer ve kalın bağırsak. Sürekli sorularda bu yardımcı organlardan sorulmuş. Muhakkak bu videoyu izledikten sonra hemen boşaltım sistemi çıkmış bursluluk sınav sorusu çözdüğüm videoya göz atın. Sıcağı sıcağına bakarsanız bu konu çok daha iyi oturur. Bu arada anlaşılmayan bir yer olursa lütfen yorum kısmında belirtin. Yorumlarınızı teker teker okuyor ve cevap vermeye çalışıyorum. Derinin yapısına bakalım. Deri bildiğiniz gibi yağ tabakasıyla ve üstünde kıllarla kaplı bir yapıdır. Yakından gösterdiğimde elime odaklıyor şu an kamera. Gözenekli yapıdadır. Siz de videoyu durdurun, bir derinizi inceleyin. Yakınlaştığınız zaman gözenekli yapıları fark edeceksiniz. Bu gözenekli yapıların ter bezi olduğunu artık biliyorum. Bu gözeneklerden su, tuz yani mineral dışarı atılır. Ben buna terleme yoluyla boşaltım derim. O zaman deride terleme yoluyla su ve tuz atılıyormuş. Sadece deride su ve tuzun atıldığını bilsem bana 3 tane soru yaptırabilir. Bu arada arkadaşlar su demişken tüm boşaltım organlarında su ortak ürün olarak atılır. Suyun tüm organlarda ortak şekilde atılması yine defalarca sorulmuş ve sorulmaya devam edecek. Karaciğere bakalım. Karaciğer sindirim sisteminde önemli bir görev alıyordu. Yağları ürettiği safra sıvısıyla beraber ince bağırsakta fiziksel sindirime uğratmıştık. Bu sindirim sonunda oluşan zehirli madde, buna biz amonyak deriz, daha az zehirli olan üreye çeviriyor. İşte bu üreyi de ben böbrekte süzeceğim. Karaciğerin ürettiği üre böbreklerde süzülür. Hemen geldim diğer organlara. Akciğer ve kalın bağırsak. Akciğeri de solunum sistemine detaylı olarak anlatmıştım. Sol tarafı iki lob ve biraz küçüktü kalp olduğu için. Sağ tarafta biraz daha büyük ve 3 parçaydı. Kanın kirli olmasını sağlayan karbondioksiti alveoller yardımıyla, şu hava keseciklerine ben alveol diyordum. Bu alveoller yardımıyla havadan aldığı oksijeni karbondioksitle yer değiştiriyordu. Yani gaz alışverişi alveollerde akciğer sayesinde gerçekleşir. Bu akciğerler boşaltıma nasıl yardım ediyor? Havadan oksijen aldı. Çok güzel ama havaya ne bıraktı? Benim için boşaltım sisteminde önemli olan bu. Havaya karbondioksit ve su buharı bıraktı. Kalın bağırsağa geçtim. Şimdi sindirim sisteminde biz yapıları emmiş, kana geçirmiştik. Kana geçemeyen bazı yapılar kalın bağırsağa gönderiliyor. Burada suyunu ve bir miktar vitaminini tekrar emiyorduk. Ememediğimiz, artık posa dediğim besin atıkları, katı besin atıklarını Anüs adı verilen bir açıklıktan dışarı atıyordum. İşte bu besin atıklarının, suyun ve safranın dışarı atılmasını sağlayan organ kalın bağırsak. O zaman safra hangi organdan dışarı atılıyormuş arkadaşlar? Kalın bağırsak. Bununla beraber benim boşaltım sisteminde anlatacaklarım bu kadar. Fenbilen kanalını takip etmediyseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.